Türk futbolunda yaşanan şike hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Ya Türk futbolunun adına oldukça bence olumsuz e, günler yaşıyoruz. üç Temmuz'dan beri yaşanan olaylar aslında bir anlamda üzücü, bir anlamda da e, eğer gerçekten şike varsa, futbolda şike ve teşvik varsa e, cezalandırmalar açısından bence gayet olumlu. E, bir yasa çıktı. E, yasanın tam olarak içeriğini henüz bilmiyorum ama hani bence e, olumlu olacak bu da. E, Türk futbolunun e, Avrupa'da da olumsuz anlamda etkilediğini düşünüyorum. İnsanların, ülkelerin bakış açısı değişti. E, umarım bundan sonra güzel günler yaşarız. Hem Türk futbolu olarak hem de başarı anlamında da e, çok başarılı günler bizi beklesin.
Ama şimdi şike, şimdi şöyle düşünün. Şike, teşvik primi, doping, bunlar bir maçın sonucunu etkilemek için yapılmış e, kanun dışı ve etik dışı hareketler. Şimdi e, Türkiye'de şike var mı yok mu diye konuşuluyor. Şike olduğu da artık netleşti üç aşağı beş yukarı. Şimdi şikenin olduğu yerde bir şey olur. Şunu unutmayın. Düzgün para, para trafiği, paranın denetlenmediği yerlerde şike çok fazla olur. Çünkü bir oyuncu neden şike yapsın? Yani bunu önce bunu bir tartışmanız lazım. Bence üniversiteli gençlersiniz. Önce bunu tartışın. Yani bir oyuncu neden şike yapmak zorunda bırakılsın? Neden e, teşvik almak zorunda bırakılsın? İki şeyden dolayı. Bir, hayati tehlikesi varsa ki bunu devletin kolluk güçleri engeller. İki, parasını alamıyorsa. Çok acıdır ki Türkiye'deki teşvik ve şikenin arkasında yatan ana sebeplerden biri profesyonel de amatör de futbol oynayan, amatörleri tutalım ama profesyonel futbol takımlarının yanlış e, transfer politikaları, ya, e, bazı başkanların kişisel hırsları, kişisel beklentileri, e, kendilerini e, bu işe bir sosyal amaç değil de kendi ticari çıkarlarının e, gelişmesi için sokmalarından dolayı e, takımlar doğru yönetilmezler genelde.
Evet.
Ve Anadolu'da, İstanbul'daki üç büyükler için de geçerli bu. E, birçok takım e, futbolcusuna parasını ödemez.
Hı hı.
E şimdi siz futbolcu olduğunuzu düşünün. İkinci ligde, Bankasya birinci ligde, Süper Lig'de futbolcusunuz. sekiz ay, yedi ay maaş alamıyorsunuz, prim alamıyorsunuz. Evinize ekmek götüreceksiniz. Çoluğunuz var, çocuğunuz var. Ya aç kalacaksınız ya da şike ya da teşvik alacaksınız.
Evet.
Şimdi bakın, bunun ahlaki boyutu, şikenin ahlaki boyutu farklıdır, ekonomik boyutu farklıdır. Şimdi herkesi ahlaksız olarak kabul etmememiz lazım. Bazı sistem de insanları ahlaksızlaştırmaya itiyor. Futboldaki mevcut şu andaki sistem insanları ahlaksızlaştırıyor.
Evet.
Futbolcuyu ahlaksızlaştırmak üzere. Çünkü neden? Ee, orta sıra takımları genelde teşvik prim alırlar. Her yıl. Türkiye'de gerçekleşen iştir bu.
Neden? Karınlarına üç beş kuruş para, şey, ceplerine para girer, evlerine aş girer ve başka türlü başkanları para ödemez. Ama kulüp başkanlarına bakarsanız dünyanın en büyük başkanlarıdır. Ceplerinden paralar öderler kulüplere. Bunların hepsi büyük yalandır çocuklar. Kimse inanmasın buna. Gelmiş geçmiş en büyük yalan, ben kulübüm için maddi manevi neyim varsa verdim, sağlığım verdim diyen başkan tipidir. Evet. Verme kardeşim. Senin yerine verecek onlarca insan var. Bakın o insanların işlerine. Kulüp başkanlığıyla işleri beraber paralel yürür, çok da gelişir ilerler. Bu Türkiye'nin en büyük yalanıdır. Yani artık e, ana sorun ahlaki ve ekonomiden kaynaklanan ahlaki sorundur şike.
Anlıyorum. Peki ya değiştirilen e, yasa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya değiştirilen yasa hakkında şunu düşünüyorum. Ben e, Sayın Cumhurbaşkanımızın veto etmesini e, çok olumlu bulmuştum. Şimdi önce şuradan bakmak lazım. Her iki yasayı da hazırlayan, Kulüpler Birliği adına hazırlayan ve federasyon hazırlayan üç aşağı beş yukarı aynı ekip. Bu ekipler Türkiye'nin Türk futbolunun hakikaten bu anlattığım sistemini destekleyen, bu sistemin ayakta kalmasını, kötü sistemin ayakta kalmasını özel çaba sarf eden bir ekip. Ee, bunun içinde işte Yunus Egemenoğlu var. altı bin iki yüz yirmi ikiyi çıkartan. Ya altı bin iki yüz yirmi iki çok ağır bir yasaydı. Ama Kulüpler Birliği'nin çıkardığı yasa da çok hafif oldu. Bunun ortasında bir yeri bulmaları gerekiyordu. Ee, gördüğüm kadarıyla biraz daha ağırlaştırılmış olmakla beraber ben tam yeterli diyemem. Ben şike yapanın, teşvik verenin en az rüşvet veren, rüşvet alan memur, rüşvet veren kadar, e, rüşvet alan memur kadar cezalandırılmasını, nitelikli dolandırıcı kadar cezaevinde yatmasını istiyorum.
Evet.